Merhaba arkadaşlar. Lichess nokta org üzerinde rapid maç yapıyoruz. Hoş geldiniz diyelim. Rakibimiz Ezequiel Escobedo diye bir arkadaş. Kısa roka kendimi hazırladım. Hemen kısa rokumu yaptım. Şahımı güvene aldığımı düşünüyorum. Rakibim de kendisini kısa roka hazırlıyor gibi bir his var. Evet, şimdi bu atımı nereden geliştirmek lazım? Ya da siyah filini, evet, tabi oradan almak mantıklı değil. Siyah filini oradan alırsak kalesinin önünü açacak. Dolayısıyla iyi bir baskı yapacak ve kısa rok atmaktan vazgeçecek rakip. O yüzden öyle yapmıyoruz. Belki şimdi almamızda bir sakınca yok gibi. Şimdi filmi çekiyorum. Hmm. Baskı yapacak rakip büyük ihtimalle. Biz de yapacağız. Şurayı tutmam gerekiyor. Rakip uzun roka hazırladı kendisini. Biz de A... Evet. Bunu alacağım. Rakibin zaten siyah fili yok. Siyah fille de saldıramayacağını umarak bunu elde ettim. Şuradaki zayıf piyonuna bir saldırayım. Bir zayıf piyon gördüm orada. Alabiliriz. Problem yok gibi. Hmm. Şunu da aldım. Çok açgözlülük yapıyoruz ama inşallah başımızı bu ağrıtmaz derken at bizi köşeye sıkıştırma derdinde. Evet. Açgözlülük yaparsak ne olur? Sıkışabiliriz. Evet, şah vezirimizi sıkıştırıyor şu an. Neyse, şuradan vezir sıkıştı gibi orada ama herhangi bir tehditte kaçabileceği tek bir nokta var. F dört karesi var. Dur bakalım. Şimdi nereye varacak oyun? Hmm. Bakalım.
Oo. Kalemizi gerçekten vezirimizi sıkıştırma hamleleri şu an. Vezirimiz sıkışacak burada. Sıkışmadan hemen uzaklaşmam gerekiyor. Kesinlikle kesinlikle uzaklaşmam gerekiyor. Evet. Rakip sürüşlerini de yaptı ama şöyle yapacağım. Çok çekinmiyorum şu an. Şahım biraz zayıflasa da hmm. Şahım biraz zayıflasa da kalemiz onu tutar. Evet. Şahımı çıkacağım buradan. Problem yok. Sıkıntı yok gibi geliyor. Bakalım ne olacak. Rakip güzel oynuyor şu an, bakalım. Hmm. <clears throat> İyiden iyiye hissettirmeye başladı kendisini rakip. Tamam. Var mı sıkıntı? Yok. Kaçmayayım diye öyle yapıyor. Karşı atak yapmamız lazım. Bakalım nasıl bir hamle ile karşılık verecek rakip. Evet. Mecbur vezirini kaç oraya kaçtı. Hmm. Şurayı tutacağım. Aa, buradan bir şah da varmış. Şah çekebiliyor. Çektirmememiz lazım şah. Şu an şah çekiyor mu? Atla şah çekiyor. Hmm. Atla şah çekiyor fakat oyun bir kısır döngüye girdi.
Ne olur şah çekse? Atla. Olmaz. Yo, çekemiyor. Vezirimiz var. Ben şuradan hareketlenmek istiyorum. Şu atından çekinmiyorum. Hem filim tutuyor piyonu, hem kalem tutuyor, hem vezirim tutuyor. Evet. Rakip de güzel bir hamle yaptı bu arada. Şahımı oradan çıkarmanın yolunu bulmam gerekiyor. Bir yandan da rakip fedalar da yapabilir. Fakat şöyle şahımı uzaklaşmak sanki içimden daha iyi geldi. Rakip şu an saldıran tarafta. Fakat bir güzel savunursak maçı alma ihtimalimiz var. Fakat rakip nefes aldırmıyor. Bakalım nasıl oynayacak. Hmm. Şu an nefes aldırmıyor. Vezirine hamle yapalım mı piyonla? Hiç fena olmaz. Fil de boşta. O fili alabiliriz. O fili alsak bize faydası olur mu? Yanlış yaptık sanki. Hmm. Uzak köşeden şah çekmeyi mi düşünüyor? Şunu alacağım. Filimizi büyük ihtimal alacak. Neyle almak mantıklı olur? Onu düşünüyorum. Kaleyle alırsam şah çekiyor. Piyonla alırsam problem yok gibi. Şimdi uzak köşeden şah çekecek rakip büyük ihtimalle. Öyle tahmin ediyorum. Yo, çekmedi. O vezirimizi sıkıştırdı. Hmm. Vezirimiz sıkıştı gibi, yapacak bir şey yok. İki kaleye bir vezir.
Bu oyunu oynayabilir miyiz şu an? Sizce arkadaşlar bu oyunu oynayabilir miyiz? Sanki çatal var şurada. Çatal yok. Hmm. Çatal yok fakat iyi hamle göremedim şu an. Vezirini hamle yaparsam şah çekiyor. Biz nereye kaçıyoruz? Şahtan sonra ya da şah F altı mı mantıklı olur? Şah çekerse başka da mantıklı bir hareket göremedim ama şimdi vezirini nereye oynayacak? Ona göre pozisyon alacağız. C yediden şah çeker diye düşünüyorum. Vezir C yedi. Kendime pozisyon arıyorum ama çekmeyebilir de tabi. Şah çekecek diye bir şart yok ama vezirini nereye konumlandıracak bakacağız. Taşlarımın dizilimi çok problem değil gibi. İki kaleye bir vezir oynayacağız. Bakalım nasıl sonuçlanacak. Atı da güzel duruyor rakibin. Yani at ve vezir kombinasyonu güzel. O yüzden bizim kalelerimizin kombinasyonu çok iyi değil ama bakalım iyi hale getirebilecek miyiz? İyi hale getirebilsek ikinci ve birinci yataya kalelerimi sokabilirsem mat edebiliriz. Çünkü burada C dört piyonum rakibin bu tarafa gelmesini engelliyor. Engellediği için oradan güzel bir atak yaparsak eğer mat etmemiz içten bile değil. Bu arada kale C birden şahımız var. Kale C bir şah var. Bir dakika. Kale C bir var. At E birden bir şahımız var. Fakat ne kazandırır bize? Bunları düşünmek lazım. <clears throat> Hmm. Bir şeyler kazandırır mı? Kaybettirir mi? Bilmiyorum.
Kalemi oyuna sokamadım. Kaleyi at, at yüzünden. Dolayısıyla sekizinci yataya geldim. Bu yataydan oyuna sokmaya çalışacağım. İşte H sekiz ya da F sekizden oyuna dahil etmeye çalışacağım kalemi. Yoksa kaybedeceğiz. Bu arada süremiz de üçer dakika, üç buçuk dakika falan var. Şu an bir şah bekliyorum ama şahtan sonra yapacağı hamle, rakibin yapacağı hamleyi bilmiyorum. Evet, bir şahtan sonra ha, bir şah daha çekip vezirle kalemi düşürüyormuş. Hmm. O yüzden ne yapalım düşürürse? Yapacak bir şey yok. Kalemi düşürüyor şu an. Şah çekerse F yediden yapmadı. Gerçekten yapmadı. Yapmadı çünkü kalelerimi hmm. Kalelerimi oyuna dahil etmenin zamanı geldi geçti. Bizim için fırsat olabilir bu. Artık oyunda sona doğru ilerliyoruz. Bakalım. Rakibimiz bu arada bin altı yüz doksan dokuz puanda bin yedi yüz olup geçmeyi hedefliyor. Biz de şu an bin yedi yüze yaklaşıyoruz. Hmm. Çok kritik bir şah hamlesi geldi rakipten. Hmm, gerçekten kritik. Zaten tek nokta var. Neyi düşünüyorum ki? Bir şah daha çekecek büyük ihtimalle. F yediden çekti. Sonra başka şahı var mı? Çatal yemeyelim de. Şöyle yaparsak.
Bir şah daha çekemiyor şu an. Çekerse atını yiyoruz rahatlıkla. Evet. Kolay değil tabii. Bir at, bir vezir uyumlu çalışırsa mat eder. Bu arada bizim atımız ve piyon uyumlarımız, iki tane de kalemizin olması avantaj sağlıyor. Dikkatli bir şekilde oynamamız gerekiyor. Şu an rakip güzel hamleler yapıyor. Hmm. Şuradan bir şah çekeyim. Bakalım ne olacak. Hmm. Hadi bakalım. Bu arada rakip de şah çekemiyor. Veziriyle, çünkü atı düşecek. Zaten şu an çekecek bir noktası da sadece E altı var. Ama atı düşüyor. Atı ile şah çekerse yine atı düşüyor. Atını alacağım çünkü. Dolayısıyla şu an çekincemiz yok. Son bir dakikaya girdi rakip. Bizim de herhalde iki dakikamız var. Bilmiyorum, süreden mi kazanacağız maçı? Şu an son dakikaya girdik. Evet, şimdi rakip burada ne yaptı? Hmm. Son kozunu oynuyor. E. Şurada mat var mı? H ikiden şah çekersem ne oluyor? Onu düşünüyorum şu an. Hmm. Atı mı geliyor? Atı geliyormuş. Burayı oynamadım. Çok rahat kendime şah çektiriyorum şu an. Hmm, hoşuma gitmedi burası. Rakip rahatça piyon temizleyecek şimdi. Evet. İşte böyle. Rahat rahat.
Şimdi şah çekme şansı yok. Bakalım nasıl olacak bu işin sonu. Şah çektik. Rakip iyice saklanıyor. Saklansın bakalım ne olacak bu işin sonu. Bir şah daha çekelim. Rakip arkalara doğru saklanıyor. Gidecek yer yok. Aha. Şimdi saklanacak yer yok rakibin. Bu arada rakibin saklanacak yeri yok fakat şöyle yaparsak niye böyle yaptı rakip? Evet, süreden kazandık. Süremiz iki tane süresi olsa da şu pozisyonda zaten kaybetmezdik büyük ihtimalle. Evet, başka bir maçta görüşmek üzere arkadaşlar. Çok keyifli bir maç olmadı ama kazandık diyelim.